Hepinize merhaba arkadaşlar, ben KayraGamer TV. Bugün sizlerle beraber SMG4 Shorts bir video çıkarmış. Hile mi falling down those shorts. Öyle bir video çıkarmış. <laughs> İzleyelim şimdi.
Falling down the stairs.
<laughs>
Falling down the stairs.
Bakın bakın. <laughs> Gülmekten duramıyorum ya. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olun, videolarıma like atın ve yorumları yazmayı unutmayın arkadaşlar. <laughs> Bye bye.